Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli Mevsimler geldi geçti görüşmeyeni Hiç haber göndermedin o günden beri Yoksa bana küstün mü unuttun mu beni Dün yine seni andım gözlerim doldu O tatlı günlerimiz kaplanmak gerek seni çok çok sevdim arkadaşım eşek arkadaşım eş arkadaşım şek arkadaşım eşek arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım, eş, arkadaşım, çek, arkadaşım eşek yaban tayları çayırda tepişiyor mu tamam kay Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik uzavyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzan kulaklarını son bir kez sallar.